Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yaralı Kalbim dizisinde neler olacak? Yaralı Kalbim dizisinde heyecan verici bölümler devam ediyor. Man'ın ortağı Git ile birlikte restoran açılışına davet edilmiştir. Ancak Git akşam olduğu için gitmek istemez. Man geleceksin diye kestirip atar. İkili gün boyu çatışır. Git eve gittiğinde Dev Man'la yine dalga geçer ve aşık olduğunu söyler. Man çok kızar. Git hazırlanır ve davete gider. Kıyafeti çok uygun değildir. Man büyük bir ihtişamla gelip içeri girer. Git seslenir ancak Man duymaz. Git içeri girmek ister. Güvenlik bırakmaz. Kıyafetinin uygun olmadığını söyler. Neyse ki Man Git'i görür de içeri girer. Man Git'i gördüğünde çok değişir. Man da artık kendindeki değişimin farkına varmıştır. Gecenin sonunda Git Man'ı küçük bir restorana götürür. İkili burada eğlenir. Man ömrü boyunca yapmadığı birçok şey yapar. Nayantara Dev'in Man'ın şirketinde çalışmaya başladığını söyler. Dev Man'ı bunu kabul etmeyeceğini, Dev Git'i gördüğü yere gider ve Git'i eve bırakan taksiyi bulur ve Git'in olduğu eve gider, camdan bakarken Plink'in babasına yakalanır. Man ile Git eve dönerken yağmur yağar. Git yağmurdan çok mutlu bir şekilde ıslanır. Aklına Dev gelince birden durur ve hüzünlenir. Man gelip Git'in omzuna dokunur ve ne olduğunu sorar. Git Man'a sımsıkı sarılır. İkilinin yağmurun altındaki bu sahneleri çok güzeldi. Git Man'ı bırakıp eve gitmem lazım der. Man Dev'in haklı olduğunu, kendisinin çok değiştiğini düşünür. Ertesi sabah ikili birbirini düşünüyordur. Dev Man meselesini konuşmak ister. Ancak Man Dev'i duymaz. Nayantara Dev'in çalışması konusunda Dev'i sıkıştırır. Man şirkete gelir. Adeta Git'ten kaçar. Git dışarıdaki bir iş için görevlendirilir. Git gider, akşam olmuş ama Git hala gelmemiştir. Man çok endişelenmiştir. Git'i görünce sert çıkar. Man'ın Git'in kendisine çok değiştirdiğini düşündüğünden eski Man olmaya karar verecek. Ofise geldiğinde Git'i görmezden gelir ve tüm sorumluları Şaşa'ya verir. Bakalım Man duygularına hakim olacak mı? Fikrinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.